Haydi beyler. Hako haydi Anıl.
Anıl.
Sen terbiyesizleşme. Sen terbiyesizleşme.
Ya Hako.
Bana terbiye öğretemezsin, anladın mı? Sen aklını başına toplayacaksın tavşan. Akıllı konuşacaksın, benimle düzgün konuşacaksın sen de.
Bak doğru konuş benimle. Sen doğru konuşacaksın.
Sen bana her şeyi öğretemezsin.
Öyle palyaço falan diyemezsin kimseye, tamam mı? Burası Dingo'nun ahırı değil.
Kimse paylaşımlık yapmayacak, ben de söylemeyeceğim,
Anladın mı? Kimse
Önce sen
tamam mı?
bir şey yapmıyor. Oyun oynuyoruz burada.
Sana ne, sen bunların avukatı mısın? He? Hiçbirinin ağzı yok mu bunların?
Lanlı takım arkadaşım kardeşim sana ne?
Kendinle ilgili bir şey olursa konuş.
Benim arkadaşım hepsi bunların.
Söylemeyeceksin. Hadi tavşan, daha dün sırtından bıçaklıyordun arkadaşlarının.
Tamam mı? Konuşma.
Arkasından atıp tutuyorsunuz, birbirinizin sırtından bıçaklıyorsunuz, arkadaşım diyorsun.
Seni de görüyoruz. Horon tepiyorsun adada. Hadi. Heh.
Hadi Hakan hadi.
Ya dur abi tamam hadi ya.
Kuru sıkı delikanlılık yapma.
İşte senin gibi öyle şey yok merak etme. Biz her zaman delikanlıyız.
Hadi hadi. Kuru sıkı delikanlı seni.
Öyle medaset edebiyatı yapmıyoruz konserlerde.
Hadi hadi yürü işine bak sen.
Ha. Ya şu lanlı manlı bir şey söyleyeceğim ya.
Saysızıymış. Anca degomaji yaparsın. Bilmem neymiş de bilmem neymiş de. Hadi işine bak.
Ya ben de lanlı manlı da konuşmayacaksın ya. Bu kadar ya.
Niye konuşuyorum, ne olacak?
Ben senden bunu istiyorum kardeşim. Bunu hak ediyorum ya.
Ne olacak?
Bu kadar ya.
Ne olacak? O zaman ona göre davran.
Ne demek ne olacak ya?
Ona göre davran.
Ona göre davranıyorum zaten.
Ona göre davranacaksın birader.
Merak etme. Böyle artist yapma bana.
Abi tamam. Hadi yere.
Tamam abi kapatın.
Bak doğru konuş. Lanlı falan konuşma.
Bırak bırak abi, boş ver ya.
Kapat abi,
Yürü.
Ne bu ya?
uzatmayın hadi ya. Uzatmayın abi, hadi oyuna devam edin. Yapmayın gözünü seveyim ya.
Herkesi atarak.
Onlu konuşma, bunlu konuşma.
Ne?
Sana ne birader, nasıl konuşursam konuşurum.
Böyle konuşamazsın.
O zaman birader benimle muhatap olmayacaksın, seninle muhatap olmam. Madem o kadar doğrusun, anladın mı? Doğru dervişsin, o zaman konuşmayacaksın.
Ya palyaço diyorsun, davşan diyorsun, lan diyorsun. Daha ne? Ben istediğim derim ya.
Birader ben sana laf attım mı?
Ya olabilir kardeşim ya.
Ben sana laf at, bırak. Serenay'dan yürüdün, bilmem kızlara bilmem ne, şimdi de buradan mı yürüyorsun? Her şeyden yürüme.
Çok ayıp ya.
Hadi.
Vallahi çok ayıp be. Çok ayıp be.
Kendi yolunu çiz, kendi yolundan yürü.
Basit basit. Biz senle iyiyiz, merak etme.
Başkalarına yandaşlık yaparak yürüme.
Biz mağdura sahip çıkarız. Senin gibi şey değiliz.
Tabii tabii. Yürü be ya, yürü git ya. Mağdura sahip çıkarmış.
Adamın kendi yolu yok. Yok Serenay'dan kızlara saygı diyor, oradan yürüyor. Yok şimdi bilmem buna buna söyleme diye.
Ya zaten herkes
Kendi bir karakter kişiliği yok.
Göreceğiz palyaçoyu. Serenay'dan yürüyorum. O ne demek be?
Bırak bırak bırak.
Ya boş ver. Ne dediğini bilmiyor şu an. Hiç. Hiç kale almayalım arkadaşlar, ne olur.
Neymiş palyaçodan baba? Palyaçoluk yapmayın. Palyaço demeyeyim. Palyaço kötü bir şey mi baba?
Evet.
Palyaçoluk yapmayın dedim ya.
Soytarı moytarı demedi ya.
Kim soytarı dedi Hasan?
Soytarı da aynı şey, fark etmez.
Hiç muhatap olmamak lazım. Hiç olmamak
Konuşsun dursun, kale almayın kimse. Ya ama böyle bir şey olabilir mi yani? Üzerine senin bir sürü laf söyleyecek, sen sessiz mi kalacaksın?
Hayır, sessiz kalmayacaksın tabii.
Herkesin kendi ağzı var diyor.
Tamam, herkes konuşabilir.
Orada Hakan laf etti diye şimdi herkesin ağzı var diyor. Ben aynı şeyi ben de söyleyeceğim.
Herkesin ağzı Değil de sorun o.
O zaman ne diyecek?
Sedat abiyle beni karıştırma.
Yapmıyor muyum dedim. O zaman laf çevirme bana, laf oyunu da yapma sakın.
Hayır, dedin ki, Hayır, dedin ki karşı tarafa hırs yapın dedim.
laf oyunu bana yapma.
Bu
karşı tarafa hırs yapın dedim. Burada bench'te yapacağınızı dedim. Tamam mı? Onu dedim. Ha.
Yaptın.
Sana, Yaptın.
yapmadın mı?
Güzel yaptın.
O zaman abi söylemeyeceğim.
Allah aşkına.
Tamam, ben seninle konuşmuyorum kardeşim. Benimle konuşma da. Sana bir daha bir şey söylemeyeceğim ben. İyiliğin için bir şey söylüyorum. Bana burada kötü laf ediyorsun.
Ben kötü laf etmedim sana.
Tamam Furkan, boş.
Böyle demediniz mi dedim.
Sen haklısın.
Dediğim başka hiçbir laf yok.
Sana İlhan abi dedi ki uzatma dedi. Ben De sana dedim ki çok önde bırakırsan platform var ya, toplar takılır.
tamam.
4 tane topun önünde takılır.
Ben de dedim ki, tamam.
bunu söyledim Ya, bunu söyledim.
Ben kötü ne Kötü ne söyledim abi sana?
başka bir şey söylemedim. Söylemedim. Niye uzatıyorsun?
Ben kötü bir şey söyledim?
Niye uzatıyorsun?
Ben kötü bir şey söyledim.
Peki desen ölür müsün?
Peki ben kötü bir şey mi söyledim?
Abi Allah aşkına ya.
Bunda ne var ya? Kötü bir şey. Hayır, kötü bir şey ne söyledim abi?
Şimdi değil ya, sonra konuşun.
Kötü bir şey söyledik.
Peki desen ne olur? Peki peki desen ne olur?
ya tamam Furkan abi Neyi tartışıyorsunuz belli değil
Ölür müsün şu dünyada? Peki abi desen ölür müsün ya? Peki desen peki.
Ya demedim mi abi? Kaç kere demişimdir ya sana? 10 kere demişim. Bir kere demedim.
Ya sen var ya yalan söylemeye de başladın abi. Ne zaman peki dedin ya? Şu an bu ben işte sen ne zaman peki dedin?
Bugün demedim bak. Hiç mi demedim dedim sana?
Yok, Şu an zaten geldi.
Hiç mi peki demedim sana? Kaç kere peki dedim? Bana bağırıyorsun dedim. Peki abi tamam dedim. Özür dilerim dedim. Ben hatalıyım dedim.
Yazıklar olsun ya. Vallahi Kur'an ekmek çarpsın, yazıklar olsun.
Göre gruplaşırsa hava hoş dedim ya. Ben hayatıma bakarım. Bunda ne var? Bunda ne var? Bunda ne var? Yanlış bir şey mi var ya?
Hadi bırakın, hadi yarışalım ya.
Yarıştırdığınız gibi. Hadi devam et ya. Hadi ya.
Bana ne dedin?
Ne dedim?
Böyle
Arkadaşlar
olmuyor tabii dedim ama olursa da bana göre hava hoş dedim.
Hadi Şayka, hadi Şayka. Hava hoşsa laf etmeyeceksin. Hava hoşsa laf etmeyeceksin o zaman.
Hadi Şayka.
Hava hoşsa laf etmeyeceksin. Otur yerine.
Takım
Oğlum gel otur yerine.
Sen
Otur yerine. Otur yerine.
Hadi Adem.
Otur. Ne? Ya hayırdır ha? Hayırdır? Doğru dürüst konuş falan. Ha. Sana söyleyeyim bak. Kes sesini kes. Adam ol adam. Ben ona gitmem. Ben ona gitmem.
Ben onun üzerine gitmeyeceğim. Ben onun üzerine gitmeyeceğim.
Hayal et.
Falan diyemezsin.
Sen Benim kim olduğumu
Kimsin oğlum sen? Senin gibi olimpiyat şampiyonu olmaz olsun lan.
Senin gibi de aktör
Bas geç yerine.
Hadi kes sesini.
Bas geç, bas Artık
Kes sesini.
Sus laf söyleme sus.
Burası çocuklar
Ne demek ya? Kardeşim o benim. Savunacağım tabii ki ya.
Hayırdır oğlum? Ne yapacağız? Sen buraya dövüşmeye mi geldin?
Furkan tamam Furkan.
Dövüşmeye mi geldin? Gel Gel.
Furkan Furkan. Furkan say.
Beni ya ben seni.
Furkan.
Sen benim kalibrem değilsin.
Furkan.
Konuşma sus.
Yok ya.
Tamam sakin ol.
Birbirinize yalancı deyin. Sonra oradan kanka olun. Hadi bakalım.
Konuşma, sus.
Gruplaşmaysa gruplaşma kardeşim. Bana hala alkışlamadı falan diyorsun. Falan hayırdır oğlum sen?
Konuşma. Sus.
Hayırdır oğlum? Yak dedi bana. Oğlum oğlum ben sadece babamın oğluyum ha. Ben sana söyleyeyim.
Dünkü çocuksun.
Ama küfür oldu yani.
Dünkü çocuksun daha ya.
Sedat kötü düştü.
Kaldı ya önemli. Gereksiz.
Yapma işte ya. Yapma işte ya.
Ne alaka? Konuşma sen. Konuşma.
Hayır Serhat.
Konuşma dedim sana. Öldürürüm ben ha. Gel buraya Mustafa. Beni bırakın, beni bırakın.
Tamam abi.
Abi. Gel abi. Gel. Gel buraya. Gel ulan.
Abi.
Serhat.
Ya sadece lafta, ben bir şey söyleyeyim mi? Ya acaba bu insanlar burada olmasaydı, seni tutan biri olmasa gelecek misin karşıma acaba?
Gel. Gel sen buraya. Gelsene buraya.
Serhat.
Gel.
Serhat tamam.
Duyma şunu bak bilerek yapıyor Serhat.
Beni bırakın, beni bırakın, bırakın beni.
Serhat lütfen. Serhat.
İngilizce küfür ediyorsun bize.
Ayağım çok kötü oldu. Bir anda kalktım.
Tamam bak şu an sakatlığı da yükseltti zaten. Yani beter olsun.
Sen zor yürürken
Oğlum
Tamam abi.
Zıplıyorsun yani.
Bilerek mi yapıyorum sanki? Sanki bilerek alacağım.
Serhat ama o bilerek yapıyor.
Bilerek yapıyor ama.
O bilerek yapıyor abi, o bilerek yapıyor.
Böyle millet birbirine saldırıyor bilmem ne falan filan.
Gitmek için karşı tarafa küfür ediyor.
Kardeşim tamam, gitmek istiyorsa gitsin. Ben de yani çok şeyli değilim burada dedim ama burada otururken yani ne böyle kalkıyorsun? Nesin sen ya? Nesin? İki çocuk babası milli
Bir türlü deviremiyor. Bir tane kaldı. Ümit kazandı. Ümit kazandı. 8-4.
Bir şey mi yaptın? Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Önüme düştü. Kendine gel. Kendine gel. Ben hiçbir şey yapmadım. Kendine gel. Öyle beni tersleyemezsin. Haddini bil. Ben hiçbir şey yapmadım. Sen beni tersleyemezsin. Hayır, bir şey yapmadım.
Ben Tur abinin üstüne yürüyorum. Hiç konuşmuyorsun.
Hayır, kendine gel. Bilip bilmeden beni tersleyemezsin. Kendine gel. El kol hareketi yapma.
Abi.
Hayır, el kol hareketi yapamazsın. El kol hareketi bana yapamazsın. Kendine gel.
Ne diyor lan bu?
Hadi.
Kendine gel, öyle el kol hareketiyle tersleyemezsin beni.
Tur abi, ben seni uyardım demin de. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun.
İşini hallet desene Mustafa Kemal çarptı diye bana.
Ben duymuyor adam gibi gel şuna cevap ver.
Hakan oradan Tur abinin üstüne yürüyor sen çarptın diye. Ama sen biliyorsun sana kimin çarptığını. Söylemiyorsun. Söylemiyorsun.
Neyi söylemeyeceğim?
Söyledi.
Söyledi.
Söyledi de buradaki olaya
Oraya da söyledi.
Ben böyle bir şey olsa Hakan Tur abi
Yiğit tansiyonu çok yüksek ve kardeşim söyledi. İlk de bunu duyan Mustafa oldu.
Ben kimsenin üstüne yürümedim. O benim üstüme geliyor. Tamam, Tur abi yavaş dedi sadece. Tur abi yana gitmedim. Anıl'ın oraya gittim. Tur abi yavaş dedim orada. O benim üstüme doğru. O kadar. Çünkü herifin üstüne geldi böyle falan yapıyor. Görmedin mi? Hayır. Dururken bir hareket yaptı. O yüzden dedim. Başka bir şey demedim. Görmedim zaten. Herkes şey.
Oğlum ne yapmamı bekliyorsun? Ben anlamam ki. Ben başka bir şey söylüyorum oraya.
Şey yapma. Sakin ol.
Ne diyeyim baba ya? Ne diyeyim ya? Mustafa mı? Tamam da burada
90 artı 4.
Ya ben dedim abi niye anlamıyorum? Geldim ben dediğini duydum onu.
Yiğit, Yiğit, ben sadece Tur abi yavaş dedim. Arkasına gelip böyle bir şey yaptı. Bir de ayağını sürterek geçti.
Omuz attı.
Başka bir şey yok. Sonra o benim üstüme geldi ki biliyorsun şu an yapamadığı için benim yapmaya çalışıyor. Bunu sen daha iyi bilirsin.
Dümdüz bir adam olduğum için.
Şimdi de aynı takımda diye kardeşsiniz, sen adamı iyi tanıyorsun. Anladın mı? Doğru mu dedim?
Hırsları var yani. Bir kötü hırsları var anladın mı?
E tamam o zaman ne?
Biraz kendine ya.
Ha.
Tamam bir kolay
Göreceksin adam gibi dövme.
Ama sonra sana geliyor. Mesela
Çözüm mü? Dövsek ne olacak?
Gel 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 gel. Tamam.
Gel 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 gel. Aferin. Aferin. Good boy.
Gel abi gel.
Dizimin dibinde olacaksın.
Bravo kaptan!
Aynen aynen.
Abi kendi atışın, senin atışın bu.
Başka bir şey de yapar yarın. İzle ve gör. Adam sana gel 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 şimdi burada dur diyor. Sen adamın dediği gibi git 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 duruyorsun.
Arkadaşlar, Turabi'yi başta uyardım. Kendisi de şahit. Oyunun başında kötü bir söz söyledi. Çektim, uyardım. Üzerine tekrar aynı şekilde tavırlar aynı. Buraya gelip durman anlamsız. Buraya geçemezsiniz. Kendiniz oraya kadar gidiyorsun. Sonra gidip gönüllere set çekiyorsun buraya. Sen kendi kurallarını burada uygulamaya başladın. Ona küfür edeyim, ona bilmem ne yapayım, buraya gideyim, bunlar oraya geçemesin. Burası senin çiftliğin değil Turabi. Bununla ilgili akşam bir karar vereceğiz. Şu anda oyuna devam ediyoruz. Kendimiz kararımızı vereceğiz. Biz kimseye burada, kimseye gider yaptırmayız. Herkes bilsin bunu.